Bostanbaşı mahallemizin sınırları içerisinde bulunan polis okulumuzun yan tarafındaki caddede, sokakta iyileştirme çalışmaları yapıyoruz. Altyapı çalışmaları yapıyoruz. Burada altyapı çalışmaları kapsamında 2200 metreküp taş duvar çalışması yaptık. Onun dışında yolun zemininde iyileştirmeler yapıyoruz. Zeminde güçlendirmeler yapıyoruz ve bu yolu Anayurt bulvarımıza bağlayacağız. Yani burada bir alternatif güzergah, bir yol çalışması da yapıyoruz aynı zamanda. Bildiğiniz gibi son dönemlerde Malatya'mızın en büyük sorunu trafik problemi. İnşallah trafiğimize nispi de olsa, küçük de olsa bu yolun da bir katkısı olacak. Emeği geçen Fen İşleri Müdürümüze, Fen İşlerinden sorumlu Başkan Yardımcımıza, yine müdür yardımcımıza, şefimize ve tüm çalışma arkadaşlarımıza tek tek teşekkür ediyorum.